Merhaba arkadaşlar. Bir Gece Masalı'nın yeni bölümünde neler olacak? Bir Gece Masalı'nın yeni bölümünde Kürşat Mahir'in kim olduğunu öğrenecek mi? Mahir ile Sıla evlenecek mi? Mahir Selim'in gerçek yüzünü görüp Canfeza'yı düğünden kaçıracak mı? Hepsi videomuzda. İyi seyirler. Hayır, Kürşat Mahir'in kim olduğunu öğrenmeyecek. Mahir'le Sıla evlenecek. Mahir Selim'in gerçek yüzünü görüp Canfeza'yı düğünden kaçıracak. Bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız, hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın.